Gelin isterseniz dünyanın gündemine gelelim. Dünyanın gündeminde aşı var. Her ülke aşıyı ne olacağını, nasıl olacağını, hangi aşı olacağını, ne kadar zamanda olacağını, bir doz mu olacağını, yarım doz mu olacağını konuşuyor, tartışıyor. Pek çok ülkede aşılama başladı. Türkiye ise artık gün sayıyor. Önümüzdeki günlerde aşılar başlayacak ve ilk olarak da Çin aşılarıyla, Çin'de üretilen aşılarla diyeyim, kapılar açılacak. BioNTech'le görüşmeleri bu haftada Sağlık Bakanı Fahrettin Koca duyurdu. Özellikle BioNTech'in kurucusu Türklerle yaptığı görüşmeler sonrasında kapasitenin arttırılacağını söyledi. Yine de Türkiye'de hala aşı meselesi tartışılmaya devam ediyor. Yarım doz mu olalım, kaç gün aralıklarla olacak? Ne yazık ki netleşmiş değil. Bir yandan da aşı karşıtı lobi de şu anda var gücüyle sosyal medyada çalışıyor. Aşı olmayacağım da olmayacağım diye direten insanlar var. Şu anda üç milyon doz aşı geldi. İsterseniz Profesör Doktor Sayın Ateş Kara'ya bu sürecin nasıl ilerleyeceğini soralım. Ee, ilk olarak aşılar geldi ama neden aşılama başlamıyor Ateş Bey? Problem nedir, sıkıntı nedir acaba?
Bizim ülkemizin kuralları gereği şöyle bir uygulamamız var Türkiye'de. Yani genel olarak bakıldığında tüm aşılar için ve biyolojik maddeler için de geçerli aslında. Hangi aşı olursa olsun, menşei neresi olursa olsun Türkiye'ye geldiğinde Türkiye kendi testlerini bir kez daha yapıyor. Bu yaptığı testler genellikle fiziksel özelliklerine yönelik ve kimyasal özelliklerine yönelik, içeriğine yönelik olarak te- yapılan testler ve aynı zamanda da içerisinde ne kadar antijen olduğunu, yani bizim aşıyla vücuda öğretmek istediğimiz mikroorganizmadan ne kadar var olduğunu gösteren testler. Bu testler uluslararası akredite olmuş laboratuvarımız tarafından, Türkiye'deki laboratuvarlar tarafından ve e, uluslararası bilimli birimlerin aralığında olup olmadığının, beyandan farklı bir içeriğinin olup olmadığının tespitine yönelik.
E madem başlamayacaktı neden aşılar şimdi geldi? Yani bir yandan da bu faz üç çalışması var. Ne zaman bitecek bu faz üç çalışması?
Şöyle söyleyeyim, şu anda dünyaya baktığımız zaman bir pandemi dönemindeyiz ve bu pandemi varlığında da çok ciddi kayıplar var. Yani insan yaşamını tehdit eden bir durumla karşı karşıyayız. Bu nedenle de insanın hayatını koruyabilecek, insanların yaşamda kalmasını sağlayabilecek uygulamalara bazen yeterli bilimsel dayanak olmadan demeyelim ama yeteri kadar kanıtlar tamamen sunulmadan veya rutinde yapılan işlemler tamamlanmadan da kullanımına izin verilebiliyor. Böyle bir dönem içerisindeyiz. Şimdi bugün baktığımızda şunu görüyoruz. Dünya genelinde birkaç çeşit aşı var ve bu şu an için klinik kullanıma girmiş aşıları değerlendirecek olursak Türkiye'de inaktif aşının olduğunu söylüyoruz. Yurt dışında m R N A'nın iki farklı aşısı var. Bir tanesi eksi yetmiş dereceyi gerektiren, diğeri eksi yirmi dereceyi gerektiren aşı ve aynı zamanda da viral transport, yani bilginin bir başka virüsün içerisine konularak o virüsün insan vücuduna verilmesi ve onun aracılığıyla da gene aşı cevabının elde edilmesine yönelik olarak da bir diğer aşı var. Yani daha doğrusu işte İngiltere Oxford'daki aşı ve Rusya'daki Sputnik beş aşısı da bu şekildeki aşılar. Şimdi bu aşılara baktığımız zaman hiçbirisinin faz üç çalışması şu an tamamlanmış değil. Çünkü faz üç çalışmalarında şöyle bir süreç vardır.
En az altı ayla bir yıl ama genellikle iki yıl kadar bir izlem süresi ve bu izlem süresi içerisinde de aşıların etkinlikleri ve aşıların güvenliklerine değerlendirmesi olur. Bu dönem içerisinde böyle kayıplar olduğundan, pandemi döneminde insan yaşamını tehdit eden bir durum olduğu için erken dönem faz değerlendirme, yani faz üçteki verilerin erken değerlendirilmesi, faz üç çalışmasının sonuçlarının erken değerlendirilmesi gündeme geldi ve en az üç aylık verileri olan aşılar da bu şekilde değerlendirildi. Şimdi buraya baktığımız zaman neden böyle diye değerlendir tartışabiliriz. Neden bu kadar erken veya neden en az üç aylık veriler diye söylüyoruz? Bunun temel nedenini de şöyle söylemek gerekir. Aşılarla ilgili istenmeyen bir etki çıkacaksa genellikle ilk yirmi dört saat içerisinde çıkar. Bu genellikledeki ifade kabaca yüzde yetmiş doksan bandına kadar olan istenmeyen etkiler ilk yirmi dört saattedir. yüzde doksanın üstündeki, yani neredeyse yüzde doksan sekiz doksan dokuza kadar etkileri ise biz iki ila bir hafta içerisinde görüyoruz. Yani ikinci günle birinci hafta içerisinde görüyoruz. yedi gün içerisinde görüyoruz. İlk bir ay içerisinde eğer herhangi bir problem çıkmıyorsa ondan sonra bir problemin çıkma ihtimali neredeyse artık kalmamıştır. Ama bundan emin olmak için bakıldığında da bu sürenin maksimum iki ila üç ay kadar olduğunu, daha sonrasında aşıyla ilişkili herhangi bir problemin çıkmadığını bugüne kadarki diğer aşılarla. Onun için de aşıları değerlendirirken genellikle biz en az iki ila üç aylık verileri olsun diye düşünüyoruz. Şimdi faz üç çalışmalarında da bu dönemdeki verilerde bakıldığında aşıların m R N A aşısı içinde, viral vektör aşıları içerisinde, yani virüslerin taşıyıcı olarak kullanıldığı ya da inaktif aşılar içinde baktığımızda bu dönemdeki etkinliklerinin yanında güvenliklerinin iyi olduğunu, güvenlik yönünden herhangi bir sıkıntı yaratmadıklarını, istenmeyen etkilerinin ciddi istenmeyen etkilerinin olmadıklarını araştırıcılar söylediler ve açıkladılar. Ve bu şekildeki bilgi sonrasında şunun değerlendirmesi yapıldı. Evet, bu aşılar güvenlidir. Yani uygulanabilir. Şimdi bu basamaktan sonra ne kadar etkilidir? Şimdi ne kadar etkilidir tabii değerlendirebilmek için uzun izlem süresi ne kadar uzun olursa aşı uygulanan kişi ve aşı uygulanmayan plasebo dediğimiz, yani bir gruba biz etkili aşıyı yapıyoruz, diğer gruba da boş aşıyı veya boş enjeksiyonu yapıyoruz. Ve bu iki grubu karşılaştırıyoruz. Bu karşılaştırma süremiz ne kadar uzun olursa aslında bizim elde ettiğimiz bilgi o kadar net olur. Siz karşılaşma süresini ne kadar uzun tutabilirsiniz o zaman bunu daha net ve kesin olarak söylersiniz. Ama bugünkü değerlendirmelerle baktığımızda neyi biliyoruz biz? Bu sefer değerlendirmeler farklı şekilde yapıldı. Denildi ki şu kadar hastalanan olduğunda ben dönüp veriye bakacağım. Yani kırk kişi, seksen kişi, yüz kişi veya iki yüz kişi gibi bir hasta sayısına ulaşıldığında, hastalanan sayısına ulaşıldığında ben geriye dönüp onu değerlendireceğim. Kaç kişi aşı kolunda, kaç kişi aşı olmayan, yani boş kolda ve onu karşılayarak, karşılaştırarak da aşının etkinliğine yönelik değerlendirmede bulunacağım. Mesela bizim ülkemizde bu şekilde bakıldığında şöyle görüldü. yirmi altı kişinin aşı olmayan gruptan geldiğini, Onun karşılığında da üç kişinin aşı olup da virüsü aldığını gördük. Ve böyle olunca da değerlendirmede yüzde doksan bir nokta yirmi beş çıktı. Peki ben bu süreyi daha da uzatsaydım, sayıyı yirmi altıya üç değil de mesela toplamda yirmi dokuz kişi değil de sayıyı yüz kişi yapsaydım ne olabilirdi? Onun da istatistiksel değerlendirmesine baktığımız zaman şunu görüyoruz. yüzde yetmiş bir olabilir en kötü ihtimal, en fazla düşebileceği rakam ya da en yüksek yükselebileceği rakam aşının etkinliği tarafında da diğer tarafa kaydığımızda da yüzde doksan yedi olabileceğini istatistik hesaplamalarla gördük. Bunu görünce de şunu değerlendiriyoruz. Diyoruz ki Dünya Sağlık Örgütü yüzde ellinin üstünde bir aşı etkiliyse biz onay veririz ve kullanılmasını öneririz demişti. Ve öbür taraftan da baktığımızda her gün can kayıpları varsa o zaman bu aşı yüzde yetmiş bile etkili olsa evet kullanılabilir. yüzde doksan yedi etkili olursa zaten çok çok iyi olur, kullanılmalıdır. Peki böyle bir durumda o zaman faz üçün ilave değer dönemini bekleyip de bu rakamın yukarı doğru çıkmasını veya aşağıya doğru inmesini bekleyelim mi? Yoksa şu andaki can kayıplarını önlemek için elimizde fırsat varken uygulayalım mı? Uygulayalım tarafında değerlendirildiği için açıkçası faz üç çalışma sonuçlarının tamamlanması beklenmeden tüm aşılara ön onaylar veriliyor. Tabii burada gene altını mutlaka çizmemiz lazım. Ön onay derken de bunlar acil şartlar altında kullanım onayı veya acil kullanım onayı veya işte Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ifadesiyle Emergency Use Authorization, acil durum e, kullanım e, takdiri gibi değerlendirilebilir bu süreci. Öyle söylememiz lazım. Veriler daha da ilerleyip daha da netleştikçe bundan sonra artık normal kullanım onayına da dönecektir bu aşılar.
Şimdi bu faz üç çalışmasını bir biz yapıyoruz, bir de Brezilya'da yapılıyor anladığım kadarıyla. Oradan da bu hafta yeni bir oran geldi. yüzde yetmiş sekiz dolayında olumlu sonuçlar almışlar. Bu rakam biraz düşük değil mi? Yeterli mi sizce?
Şöyle söyleyelim şimdi, Dünya Sağlık Örgütü başlangıçta şunu söylemişti değerlendirmesinde: koronavirüse karşı yüzde ellinin üzerinde etkinlik gösteren her aşının ben uygulanmasını destekliyorum ve bu aşıları etkili olarak kabul ediyorum diye. Şimdi bu taraftan baktığımızda evet kabul görüyor ve oldukça da etkili, yüzde yetmiş sekiz iyi bir rakam. Diğer taraftan baktığımızda yalnız şöyle söylenilebilir. Diğer aşılarla karşılaştırıldığında yüzde doksan dört, yüzde doksan gibi etkinlikli rakamları söyleniliyor. Şimdi bunlarla karşılaştırıldığında biraz daha düşük kalıyor bu. Ama şöyle de bir değerlendirme içerisinde olmak lazım. Verinin detayının da ortaya konulduğunda şunu görüyoruz biz. Bu aşı evet doğru yüzde yetmiş sekiz etkinlik olarak veriliyor. Ama baktığımızda yoğun bakıma yatış aşı grubunda yok. Kayıp aşı grubunda yok. Öyle olunca da aşının asıl kayıpları önleme kısmındaki etkinliğinin çok yüksek olduğunu görmek bizim hepimizin içini rahatlatıyor.
Onun için de değerlendirme içerisinde bu aşının etkili olduğunu ve özellikle kayıpların olduğu dönemde bunları önleyecekse de kesinlikle etkili ve başarılı bir aşı olarak kabul etmek gerekir.
Peki hocam, son olarak sizce biz bu aşılamaya ne zaman geçeceğiz?
Şöyle söyleyelim, bizim ülkemizde şimdi bir, bizim araştırmacılarımızdan elde ettiğimiz verilere baktığımızda evet, inaktif aşı şu anda Türkiye'ye gelmiş olan, belirli sayıda gelmiş olan aşı etki, güvenli ve etkinlikleri var. O zaman ondan sonra da şunu değerlendirmek lazım. Bizim ülkemizdeki testleri. Bu testler başladığı andan itibaren en uzun süreni on dört gün sürüyor. Her türlü şey olumlu giderse demek ki Türkiye'ye ulaştıktan sonra, testler başladıktan sonra bir on dört günlük sürece ihtiyacımız var. Ondan sonra da aşılama başlayacaktır.
Hocam bir de bitirmeden şimdi bu yasaklarla daha ne kadar yaşayacağız? Aşılama başladıktan ne kadar süre sonra çocuklarımızı yeniden okullara gönderebileceğiz? Biz eşimizle, dostumuzla şöyle bir restoranda oturup beraber bir yemek yap- yiyebileceğiz, beraber sohbet edebileceğiz.
Yani gönül istiyor ki tabii hiçbir zaman bir yasak olmasın bir veya bir kısıtlama olmasın ve biz istediğimiz rahatlıkla, özgürlüklerimizle, kendi özgürlüklerimiz içerisinde hareket edebilelim. Tabii burada şunu mutlaka söylemek lazım. Bu değerlendirmeyi yaparken de bizim kendi özgürlüklerimizi kendimizin karar vermesi, kendi kısıtlamalarımızı kendimizin yapması. Yani maske ve mesafeyi eğer ben bireysel olarak uyarsam, toplu yaşam alanlarında veya kalabalık ortamlarda girmekten kendimi biraz uzak tutabilirsem, bir araya geldiğimde de mesafe ve maskeye dikkat edersem ve bu bir aradalıkları ev ortamı gibi, kapalı ortam gibi sayısal olarak da mümkün olduğu kadar az sayıyla gerçekleştirebilirsem herhangi bir kısıtlamaya gerek kalmayacaktır. Çünkü şunu biliyoruz biz, maske ve mesafe kuralına toplum yüzde doksan beş uyarsa bu virüsün yayılmasının önüne geçiliyor ve rakamlar hızla aşağıya doğru iniyor. yüzde seksenlerde kalırsa bu rakam, o zaman toplum içerisinde virüs yayılımını devam ettiriyor. Hele şimdi İngiltere'deki mutasyonu da düşündüğümüzde büyük olasılıkla bu yüzde seksen rakamının yüzde seksen beşler civarında olmasını beklemek gerekir. Yani toplumun yüzde seksen beşi uyarsa toplum içerisinde bu virüs yayılıma devam eder, aynı rakamlarla gider. Aşağıya inersek rakamlar yukarı doğru çıkar. yüzde doksan beş uyarsak yalnız o zaman da bu biz virüsün önüne geçer, rakamları aşağıya doğru indirebiliriz. Yani her şeyin ötesinde bizim kendimizin bireysel olarak uyumu gerekiyor. Bunu sağlamamız lazım. Onun dışında da tabii ki toplu olmaları engelleyecek şekilde veya azaltacak şekilde e, kanun koyucuların veya uygulayıcıların da bize bu ortamı sağlamaları lazım. Şimdi bu yönden de hareket edilmesi de gerekir. Peki diğer taraftan aşı. Aşı da bizim için çok çok büyük bir avantaj. Çünkü şöyle bir şey, biz aşıyı uyguladığımız anda hastalanma rakamını istesek de istemesek de aşağıya doğru çekileceğini biliyoruz.
Aşıyı uyguladığımız anda hastane yatışlarının çok azalacağını biliyoruz. Ha, özellikle yoğun bakıma girişinde neredeyse olmayacağını artık söyleyebiliriz aşı uygulanan kişilerde. O zaman biz aşıyı da uygularken ne kadar yüksek rakamlara uygulayabilirsek kısıtlamaların o kadar aşağıya doğru inmesini bekleriz. yüzde altmışlarda aşı uyguladığımız anda toplum içerisinde hastalığı geçirenleri de düşünürsek kısıtlamalarda bir miktar rahatlamamız olur. Ama yüzde doksanların üstüne çıkarabilirsek aşı uygulamasında o zaman kısıtlamalar yönünden çok daha rahat ederiz. Ama burada hemen bir de şu böyle bir amayı da söylememiz lazım. O da neden? Aşının koruyuculuğuyla ilgili, yani ne kadar süre koruyuculuğuyla ilgili. Eğer aşı bugünkü bilgilerimiz altı ila yedi ay kadar koruyucu olacağını gösteriyor. Eğer bu süre altı yedi ay olacaksa ondan sonrasında ya tekrar aşı olmamız gerekecek ya da tekrar kurallara uyum konusunda bizim birlikte hareketimizi sağlamamız lazım.
Hocam keza bu maskelerden ne zaman kurtulacağız? Maske devam edecek mi hayatımızda yıl boyunca olmaya?
Maskeyi çıkartma sürecimiz biraz daha uzun olacaktır. Neden? Çünkü şunun için bugün bildiğimiz ve gördüğümüz, en azından bizim kendi ülkemizdeki araştırıcıların da bize verdikleri bilgilerle baktığımızda şunu görüyoruz. Bu aşılarımız virüsün evet hastalık yapmasını önlüyorlar. Hastaneye yatmayı kesinlikle önlüyor. Yoğun bakıma gidişi ise kesin kesin önlüyor. Veriler onu gösteriyor. Ama, ama diğer taraftan bir amamız, bir virüsü benim almamı, bir başkasına bulaştırmamı, benim aldığımda Pelin'e bulaştırmamın önüne geçiyor mu? Hayır. O nedenle de bizim aşı olsak da, aşı olmasak da maskeye mutlak ve mutlak uyumumuz gerekiyor. Mesafeye dikkat etmemiz gerekecek. Peki ne zaman maske konusunda rahatlarız? Onu da şöyle söylememiz lazım. Toplum içerisinde özellikle riski olan kişilerin aşılanmasını sağladıktan sonra, toplum içerisinde genel olarak aşı oranımızı çok yukarılara çektikten sonra, bu rakam yüzde doksanların üstünde olacaktır. O zaman maske konusunda biraz daha rahatladığımızı söylememiz gerekir.
Sayın Profesör Doktor Ateş Kara'ya çok çok teşekkür ediyoruz.